Herkese hayırlı günler olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir patlıcan yemeğiyle karşınızdayım. Malzemelerimiz 5 tane yuvarlak küçük patlıcanımız var. Önce tepelerini kesip sonra kabuklarını soyuyoruz. Rahatsızlığımdan dolayı daha önceleri haftada 2 kere paylaşım yapıyordum. Rahatsızlığımdan dolayı haftada bir kereye düşürdüm. İnşallah hayırlısı olur da sayıyı tutturabiliriz inşallah. İstediğimize ulaşırız. Alacalı bir şekilde kabuk soyacağı ile birlikte patlıcanlarımızı soyuyoruz. Bu arada beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Acemiyim. Tam profesyonel değilim. Kusurlarımı affedin arkadaşlar. Patlıcanlarımı ortadan ikiye yarıp suya koyuyorum. Üzerine de yarım çorba kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu miktar vermek istemiyorum. Çünkü kararınızda katabilirsiniz. Suya koymamın sebebi biraz acısı çıksın diye. Aynen yarım çorba kaşığı kadar tuz ilave edip bastırıyoruz ki kara suyu çıksın, acısı çıksın patlıcanlarımızın. Havada kalmasın diye elimle de bastırıyorum. Bir saat kadar suda beklettiğim patlıcanlarımı peçetenin üzerine alıp kuruluyorum. Havluyla ya da mutfak beziyle de yapabilirsiniz. İç malzemelerimiz bir tane domates, bir kelle soğan, bir tane yeşil biber, tuz, salça, karabiber, pul biber. Artık baharatları da kendi zevkinize bırakıyorum. Artık nasıl isterseniz öyle, hangi baharatı isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Bu arada yarım çay bardağı sıvı yağla patlıcanlarımı tavaya kızartmaya aldım. Alt üst çevirerekten kızartıyorum arkadaşlar. Ağzına kapak kattım ki, koydum ki daha güzel kızarsın. Hem yağı da sıçramaz bu arada. Haşlama olmasın diye kısık ateşte kızartıyoruz. Yavaş yavaş çevirerekten kızartıyoruz.
Diğer kalan patlıcanları da kenarına iliştirerekten tekrar ağzını kapatacağım. Görüldüğü üzere patlıcanlarımın hepsini teker teker kızarttım. Kare borcamı alıyorum. İstediğiniz kapta yapabilirsiniz. Yuvarlak tespih olabilir, yuvarlak borcam olabilir, kare borcam olabilir. Kısık ateşte yaptığım için bayağı bir pişti. Bakın artık eziliyor. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederekten 100 gram kadar kıymamızı koyuyoruz iç harcı için. Bir kelle soğan doğradım. Orta boy. İsterseniz soğanı bol olsun diyorsanız büyük boy soğan da doğrayabilirsiniz. Bir diş sarımsak doğruyorum. Büyük bir baş. Kırmızı toz biber, pul biber, salça, karabiber. Ne isterseniz katabilirsiniz. Salçayı sosu için ayırdım. Çok az da kekik katıyorum. Etin kokusunu alıyor arkadaşlar kekik ve kimyon. Çok az. Bir tane domatesimi, bir tane charleston biberimi de ilave ederekten kıymamızı kavuruyoruz. Bir kelle soğan, bir diş sarımsak, toz biber, pul biber, tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, 100 gram kıyma. Görüldüğü üzere, şekilde görüldüğü üzere kavuruyoruz arkadaşlar. Sebzeler içinde pişene kadar kavuruyoruz. Altını kısıp onun da ağzını kapattım ve pişirdim. Tepsiye dizdiğim patlıcanlarımın içlerini ezerekten kıymalarımı koyacağım. Hepsinin içini teker teker eziyorum. Kaşık yardımıyla da kıymalı iç harcımı üzerine koyuyorum böyle görüldüğü üzere. Üzerine domates koymayacağım herhalde. Çünkü içine biraz fazla koymuşum. Domates büyük boy olduğu için fazla geldi.
Hepsinin üzerine kıymaları yerleştirdikten sonra aynı tavada yarım çorba kaşığı salçayı 2 su bardağı suyla güzelce harmanlıyorum. Tekrar yarım çay bardağı yağımız vardı. Onu da ilave ettikten sonra toplam 1,5 çay bardağı yağ gidiyor buna. Salçalı suyumuzu hazırlamış olduğumuz kıymalı patlıcanımızın üzerine kenarından koyacak şekilde yerleştiriyoruz. Üzerini gezdirerekten yağlı salçalı suyumuzu da ilave ederek 200 derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz. Tuzunu da kendi kararınızda ilave ediniz bu arada. Tuz miktarı vermiyorum. Kimisi az tuzlu seviyor, kimisi fazla tuzlu seviyor. Tuzu kendi damak tadınıza göre tadına bakıp ayarlayabilirsiniz. Pilavın yanına cacık da olursa iyi olur. Mutlaka deneyin. Harika bir tarif, güzel bir yemek oldu. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Denemeyi unutmayın.